Eğitim kamusal haktır, meta değildir.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Edirne Şube Başkanı Ayten Durmuş, çocukların ideolojik ve ekonomik çıkarlar uğruna sistematik olarak sömürüldüğünü, çocuk işçilerinin sayısının iki milyonu aştığını ifade etti. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Edirne Şubesi ve Öğrenci Veli Der Derneği birlikte basın açıklaması yaparak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılını değerlendirdi.
Eğitim kamusal haktır, meta değildir. Yurttaşlık hakkıdır. Parayla satın alınamaz. Eğitim, bin yedi yüz otuz dokuz Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da belirtildiği gibi yalnızca kamu emekçileri, eğitim emekçileri eliyle gerçekleştirilebilir.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Edirne Şube Başkanı Ayten Durmuş ve Veli Der Başkanı Kezban Demir, Türkiye'de yüz binlerce çocuğun okula aç gittiğini, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılı başlamadan önce her okulda bir öğün ücretsiz ve sağlıklı okul yemeği uygulamasının başlatılması gerektiğini kaydetti.
Eğitimci niteliği taşımayan kişilerin okullarda, yurtlarda, S T K adı altında tarikat yapılarının yerlerinde dört altı yaş Kur'an kurslarında faaliyet yürütmesi eğitim hakkı, çocuk hakkı ihlalidir. Çocuklarımız ideolojik ve ekonomik çıkarlar uğruna sistematik olarak sömürülmektedir. Bugünkü iktidar sermaye ile kurduğu çıkar ilişkileri ve sermayenin talepleri doğrultusunda çocuk emeğini ucuz iş gücü olarak kullanmanın dozunu giderek artırmaktadır. TÜİK verilerine göre kayıtlı toplam işçi sayısı iki bin yirmi üç yılında yedi yüz elli dokuz bin iken iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz altmış dokuz bine yükselmiştir. Bu sayıya M E B eliyle MESEM adı altında işçileştirilen çocuklar ve kayıt dışı çalıştırılan çocuklar dahil edildiğinde sayı iki milyonu aşmaktadır. Bugün Türkiye'de yüz binlerce çocuk okula kahvaltı yapmadan, öğle yemeği olmadan gidiyor. on beş yaşın altındaki her iki çocuktan biri yoksulluk riski altında yaşıyor. Bu durum yalnızca bir sağlık sorunu değil, çocukların eğitim hakkının, beslenme hakkının, insanca yaşama hakkının sistematik olarak ihlal edilmesidir.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim yılı başlamadan önce her okulda bir öğün ücretsiz ve sağlıklı okul yemeği uygulaması başlatılmalıdır. Tüm velilere çağrımızdır. Yalnız değilsiniz. Çocuklarımızın laik, bilimsel eğitim hakkını ihlal eden her uygulamada bizlere ulaşın.
Hukuki, demokratik tüm haklarınız için yanınızda olacağız. Hiçbir veli yalnız yürümeyecek. Hiçbir çocuk yalnız büyümeyecek.